Deutsche Welle. Bilim Teknik.
Merhaba, mikrofonda Nihat Halıcı. Bu haftaki programımızda ilk önce Avrupa Birliği'nin uydu izleme Merkezi'nin faaliyetlerini yansıtacak, ardından robot dizimizin ikinci bölümünü aktaracağız. Avrupa Uydu İzleme Merkezi, Avrupa Birliği'ne bağlı sayısız kurumdan biri. Ancak sağladığı kritik veriler merkezin önemini artırıyor.
İspanya'nın başkenti Madrid'de Avrupa Birliği Uydu İzleme Merkezi'ndeyiz. Modern bir havaalanını andıran merkeze yoğun güvenlik kontrolünün ardından girebiliyoruz. Kimliğimiz, cep telefonumuz ve fotoğraf makinamızı merkezin girişinde bırakıyoruz. Avrupa Birliği Uydu İzleme Merkezi'nde 13 farklı Avrupa ülkesinden 70 uzman görev yapıyor. Merkezin başkanlığı 2 yıldır Alman Frank Asbeck tarafından yürütülüyor. Uydu İzleme Merkezi'nin ana görevinin Avrupa Birliği adına uydu görüntülerinin değerlendirilmesi olduğunu kaydeden Frank Asbeck, Kongo'da Birleşmiş Milletler adına görev yapan bir tanka ait görüntüleri örnek veriyor.
Das Bild soll im Grunde genommen nur illustrieren, wie wichtig es ist, dass man über klare, verlässliche und aktuelle Informationen über ein Einsatzgebiet geben kann, was Sicherheit von bestimmten Räumen angeht, was die Nutzbarkeit von bestimmten Verkehrsverbindungen angeht.
Aktardığımız görüntü operasyon bölgesinden net, güvenilir ve güncel durumu aktarabilmeli. Aksi halde hoş olmayan sürprizlerle karşılaşılabilir. Bunun sonucunda da askerlerinizin ya da bölgede görev yapan çalışanlarınızın hayatını tehlikeye atan koşullarla karşılaşabilirsiniz.
Das sind Überraschungen, bei denen unter Umständen auch die eigenen Soldaten oder Mitarbeiter in Gefahr geraten können.
Avrupa Birliği Uydu Merkezi bünyesinde kurulan Fast Response Cell, Türkçesiyle Acil Karşılık Timi, çok kısa sürede hazırlanması gereken acil görevleri üstleniyor. Acil Karşılık Timinden Andy Wilson, özellikle savaş ve doğal afetler gibi olağanüstü durumlarda devreye girdiklerini belirtiyor.
It's not so much the image, it's the interpretation. There is the image and then there's the interpretation or the analysis.
Gizli olan uydu görüntülerinin yorumudur.
Of course, you can go to Google Earth and you can bring these images up, but you've got to know what you're looking at and what you have to look for
Aslında görüntüler Google Earth aracılığıyla da izlenebiliyor. Ancak görüntülerden size gereken doğru ve gerekli bilgileri süzebilmek için neyi nasıl incelemeniz gerektiğini iyi bilmelisiniz.
in order to analyze that correctly. In order to analyze that correctly and actually draw the information out.
İşte bu biraz daha zor bir iş.
That's a little bit more complicated.
Uzman olarak Google Earth'ü muhteşem ve çok ilginç buluyorum.
But Google Earth is quite interesting. I think it's great. <laughs> I think Google Earth is really, really good.
Avrupa Birliği Madrid Uydu İzleme Merkezi'nde düzenli olarak eğitimler veriliyor. Eğitimlerde askeri üs, havaalanı gibi altyapı kuruluşlarının uydudan alınmış görüntülerinin nasıl doğru yorumlanacağı bilgisi aktarılıyor.
Mit so einer Software heutzutage ist natürlich vieles leichter, aber man muss halt das Fundament auf die physikalischen Hintergründe verstehen.
Yazılım aracılığıyla günümüzde elbette birçok ayrıntıyı çözmek kolaylaştı.
Warum sieht das Bild jetzt so aus?
Ancak fiziki arka planı anlayabilmek için işin temeli hakkında bilgi sahibi olmalısınız.
Das ist letztendlich mit Funktionen verbunden und so ein Bild, wie wir es jetzt hier sehen, so schön quadratisch, so ist das letztendlich aufgenommen.
Görüntüye kare olarak yansıyan şekil aslında yazılımın işleminden geçtikten sonra bu hale geliyor.
Das muss ja mit Funktionen füttern und so ein Bild, wie wir es jetzt hier sehen, so schön quadratisch, so ist das letztendlich aufgenommen.
Görüntüye bir ev ya da bir muz olarak yansıyabilmesi için önce matematik olarak yeniden üretilmesi gerekiyor.
Das muss ja erstmal mathematisch wieder werden, damit ein Haus auch wie ein Haus aussieht.
Und nicht wie eine Banane.
Avrupa Birliği Uydu İzleme Merkezi'nin bütçesi yaklaşık 11 milyon euroyu buluyor. Uydu merkezi, Avrupa Birliği Konseyi dışında üye ülkeler ve NATO üyesi üçüncü ülkelere de uydu fotoğrafı çekip bilgi aktarımında bulunabiliyor. Ancak üçüncü ülkelere sağlanacak veriler Avrupa Birliği Konseyi'nin onayından geçiyor. Bunların genel çıkarları gözeten sipariş niteliği taşıması halinde herhangi bir ücret alınmıyor. Avrupa Birliği Uydu İzleme Merkezi, Avrupa Güvenlik Stratejisi kapsamında özellikle Birleşmiş Milletler ve NATO ile yakın işbirliği yapıyor.
Hande Gürdağ tarafından hazırlanan robot dizimizin ikinci bölümünde insansı robotlarla ilgili çalışmaları aktarıyoruz.
Robotların bir diğer işlevi ise insanların çalışamayacakları koşullarda onların yerine hizmet vermek olacak. Japonlar çok zorlu şartlar altında çalışabilen insanımsı bir robot işçi üretti bile. Bilim kurgu filmlerinden çıkmışa benzeyen 1,60 metre boyunda 68 kilogram ağırlığındaki HRP-3 adlı robot kumlu yamaçta hareket edebiliyor, bardaktan boşanırcasına yağan yağmur altında çalışabiliyor. HRP-3 aralıksız 2 saat yürüyebiliyor, tornavidayı insan gibi hareket ettirerek gayet başarılı bir şekilde kullanabiliyor. Robot 42 eklemi sayesinde insan vücudunun yapabileceği birçok hareketi yapıyor. HRP-3'ün 2010'a doğru satışa çıkarılması planlanıyor. Yaklaşık 95 bin euroya satışa sunulması beklenen robotun en büyük müşterisinin inşaat firmaları olacağı sanılıyor.
Alman Makine Üreticileri Birliği'nden Thilo Brotzmann, robotların endüstri dünyasında giderek yaygınlaşmasını şöyle değerlendiriyor.
Roboter können den Menschen sicherlich nicht ersetzen, sie weiten aber ihr Einsatzgebiet aus.
Robotlar tabii ki insanların yerini tutamazlar.
Heute gibt es schon sozusagen
Ancak operasyonel alanları giderek genişliyor.
wo Mensch und Maschine in der jeweiligen besser angestammten wo Mensch und Maschine in der jeweiligen besser angestammten Kompetenzfeldern in einer Fabrik gemeinsam arbeiten.
Bu da bir gerçek. Bugün üretimde en büyük yardımcımız bu makineler ve insanların işi böylece çok kolaylaşıyor.
Bugün robotlarla uğraşanların gündeminde yeni bir kavram var: biyomimetik robotik. Derin deniz dipleri, radyoaktif alanlar veya uzay boşluğu gibi insanların çalışması için riskli bölgelerde yaşayan bir canlıyı ya da o canlının bir özelliğini taklit eden robotlar üretilmeye başlandı. Örneğin çölde yapılacak bir keşif için akrebe ya da karıncaya benzeyen, deniz dibindeki bir araştırma içinse balığa ya da ıstakoza benzeyen bir robot tasarlanıyor. Biyomimetik robotlar hızlı, daha ucuz ve gerçek dünya koşullarıyla baş edebildikleri için geleneksel robotlardan farklı bir yere sahip.
Doğadaki canlıların yaşamsal becerileri, örneğin arı ve karıncaların örgütlenme ve iletişim sistemleri de robot teknolojisine ilham kaynağı oldu. Pille çalışan CD büyüklüğündeki robotlar etraflarını ve birbirlerini algılayabilip kablosuz ağla birbirleriyle haberleşebiliyor. Sürü robotlarda denilen robotların çekirge sürüleri gibi uçarak insansız hava araçlarının koordinasyonlarında ve mayınlı bir alanda güvenli bir koridor açmak ya da savaş alanında iletişim ağı oluşturmak gibi görevlerde kullanılması öngörülüyor.
Afganistan ve Irak gibi riskli bölgelerde insansız uçaklar tehlikeli keşif görevlerinde kullanılıyor. Benzer şekilde robotlardan afet bölgelerinde insan hayatını kurtarabilmek için yararlanılmaya yönelik araştırmalar yapılıyor.
Bu tür robotlardan beklenen yaralıların yerini koklayarak, daha doğrusu algılayıcılarını kullanarak belirlemek, onlara gıda ve ilk yardım malzemeleri ulaştırmak ve arama ve kurtarma ekiplerine yol göstererek yaralıların zamanında kurtarılmasına olanak sağlamak. Tüm bu acil yardım müdahalelerini molozların üzerinden aşabilecek kadar çevik ve hareketli bir şekilde ve insan yardımı olmaksızın yapabilecek kadar kuvvetli bir yapay zeka ile gerçekleştirmeleri gerekiyor.
Ancak öyle görünüyor ki enkaz altında kurtarılmayı bekleyenler daha bir süre umutlarını teknoloji harikası robotlar yerine insanlardan oluşan arama kurtarma ekiplerine bağlamak zorunda. Nedeni Teksas'ın Austin kentinde yapılan 17. Ulusal Yapay Zeka Konferansı'ndaki bir kurtarma tatbikatına yarışmacı olarak katılan robotlardan hiçbirinin bu zorlu görevleri canlandıran simülasyon pistinde beklenen performansı gösterememeleri. Yani henüz bu kadar yetenekli kahraman robotlara güvenmek için çok erken.
NASA'nın yerçekimi uydusu Gravity Probe B'nin gönderdiği veriler, ünlü fizikçi Albert Einstein'ın izafiyet kuramını doğruladı. Bilim adamları Einstein'ın izafiyet kuramının iki etkisini ölçmek üzere aşırı hassas 4 jiroskop kullanan Gravity Probe B'nin gönderdiği verilerin Einstein'ın iki kilit kuramından ilkini doğruladığını, diğerinin doğruluğunun anlaşılması için de 8 aylık bir çalışma gerektiğini belirttiler. Florida'daki Jacksonville'de düzenlenen fizik konferansında araştırmanın ayrıntılarını açıklayan bilim adamları, Einstein'ın ünlü izafiyet kuramının lastik bir örtü üzerine ağır bir bowling topu yerleştirilmesi örneğiyle anlatılan jeodezik etkinin doğruluğunun bu verilerle kanıtlandığını kaydettiler. Einstein kuramına göre çerçeve sürükleme tanımıyla da tabir edilen bu örneklemede dünya gibi dev bir cismin kendi çevresinde uzayın ve zamanın şeklini değiştirdiğini anlatmak için bowling topunun en alt bölümüne kadar oturarak kendi çevresi boyunca lastik örtünün şeklini bozması örneği veriliyordu. Jeodezik etkiyi anlatmak için verilen bu örnekte bowling topu dönmeye başladığında lastik örtüyü etrafına doğru çekmeye başlaması gibi dünyanın da yerel uzayı ve etrafındaki zamanı döndükçe çok hafif de olsa sürüklediği savunuluyordu. Bir yıllık bir süreçte jiroskopun dönme açısında ancak bir dakika kadar bir değişikliğe neden olabilecek bu etkiyle ilgili olarak araştırmanın başında yer alan Amerika Birleşik Devletleri'nin Stanford Üniversitesi'nden Profesör Francis Everitt, yerçekimi uydusunun jiroskoplarından elde edilen verilerin Einstein'ın izafiyet kuramının jeodezi etkisini teyit ettiğini belirtti.
Deutsche Welle stüdyolarında hazırlanan Bilim Teknik programı burada sona eriyor.